Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte makyaj yapacağız. Arkadaşlar bazılarımız izin vermiyor. Ee, belki terbiyesiz gibi anlayabilirler. O yüzden <laughs> kusura bakmayın ama ben yaptım, siz yapmayın. Geçenki e, mutfak videomda yani mutfakta makyaj <laughs> çekmemde garip hissetmiştim yani. E, öyle garip yorumlar almıştım. O yüzden arkadaşlar e, denemeyin. Ben sadece bir kez yapıyorum. O günden sonra da suratım yandı arkadaşlar resmen. Aşırı kötüydü. Yaktı ıslak mendille suratımı arkadaşlar. E, birazcık dağınık olabilir, kusura bakmayın. Bildiğiniz gibi kardeşim var. Öyle. E, ağlayan sesler de gelebilir. E, yemek yiyor çünkü bazı. Yani şimdi. O yüzden sesler geldiği için kusura bakmayın. Başlıyoruz. Arkadaşlar burada e, romerimiz var. Galiba bu eyeliner mıydı? Bu romer. Ha, bu romer, bu eyeliner. Far ve e, yüzümüzü beyazlatacak şeyimiz var. Kaş ve kiprik tarama şeyimiz var. İki tane, bir tane minnak kırmızı e, rujumuz var. Ben size yaptığım, başlattığımda göstereceğim arkadaşlar. İlk öncelikle ben buradan başlayacağım. Bu tonu kullanmayı düşünüyorum arkadaşlar. Pembemsi bir renk arkadaşlar. Demin ben yaptım aynısını. Şimdi sizlere göstereceğim. İlk önce pembe rengi alıyorum. Arkadaşlar bu gerçekte sahte bir tane far aslında ama bayağı bir pahalı. Ama güzel. Bu arada arkadaşlar bunlar annemin, bazılarını bana vermiş. Büyüyünce kullanacağım onları arkadaşlar. Dışarıda falan sürmüyorum. Sakın siz de sürmeyin. Oyuncak şeylerden de almayın bence. Çünkü zararlı şeyler koyuyorlar oyuncak makyajın içinde. Arkadaşlar böyle oldum. Belki kamerada şu anda fark etmiyorsunuzdur ama çok güzel bir görüntü var. Pembemsi bir renk oldu. Ten rengi duruyor kamerada ama arkadaşlar yani oldu. Bir biraz şimdi bu gözüme yapıyorum. Arkadaşlar. Allah'ım biraz taşırdım. Arkadaşlar dur. Islak mendil açmıştım demin. Nerede bu? Ha, burada. Sileyim şuraya. Bayağı bir büyük oldu arkadaşlar. İkinci fırçamızla gelelim.
Arkadaşlar bunun ismi İngilizce yazı var. Tam net anlamıyorum. Bu tonu kullanacağım. Ee, bunu mu kullansam? Ya da arkadaşlar hemen siz yorumlara yazın. Ee, cevabını bekliyorum. Evet arkadaşlar, bu tonu kullanacağım. Bilen, doğru bilen arkadaşlara buradan selamlar. Diğerlerine de tabii. Ki arkadaşlar bazı videolarında nedense diyorum ki kamera arkasında arkadaşlar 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 vallahi arkadaşlar diyorum iki saattir. Böyle çıldırıyorum kendimde. Böyle. Arkadaşlar bakın şimdi duruyor. Kameradan gözükmüyor olabilir. Bence size bir tavsiyem var arkadaşlar. YouTube kamerasını kullanmayın. Normal telefondan kullanın. Çekin, ben öyle çekiyorum. Annem yani programlarla hallediyor. Böyle farı da sürüyorum. Gece bunun aynısını yapmıştım arkadaşlar. Ee, unutmayayım diye yaptığımı. Bir ton kullanıyorum. Ee, şimdi allık olarak allık gibi yapacağım. Pembe tondan alayım. Böyle bu fırçaya sürüyorum. Arkadaşlar dediğim gibi kesinlikle bunu yapmayın. Allah'ım pardon arkadaşlar.
Betül, Betül. Betül. Tüm videonun içine ettik.
Arkadaşlar affedersiniz. Allah'ım babam gözüktü. Videoda durdurma yaptım galiba. Durdurdum mu bilmem. Böyle sürüyorum, böyle sürüyorum. Arkadaşlar tüm videonun içine ettik. <laughs> Resmen doğru söylüyor <laughs> babam. Böyle. Size hangi ton kullanacağım buradan bu sefer? Arkadaşlar yorumlarda hemen bekliyorum. Evet, bu tonu tonu kullanacağım. Yorumlarda görüyorum şu anda. Arkadaşlar şu anda berbat duruyor ama sonra harika bir şey olacak arkadaşlar. Nasıl oldu? Ben arkadaşlar şimdi şunu yapmayı düşünüyorum. Çok kötüyüm arkadaşlar bunu yapmakta. Vallahi.
İyi gittim. Nasıl? Oldu arkadaşlar. Bir haberim var. Yok yani. Ha. Arkadaşlar böyle oldu. <laughs> Berbat gözüküyor. Oo, kalın oldu. <laughs> Bir fikrim var arkadaşlar.
Ama olmaz. Bak bu kadar var yazık.
Arkadaşlar affedersiniz, babamın sesi çıktı. Ay, ıslak mendil. Baştan yapıyorum arkadaşlar, çalkalayın. Arkadaşlar koca bir dudak izlemiştim. Ne oldu? Bunu mu kullanacağım arkadaşlar? Renk renklerini göstereyim. Bunun kırmızı. Bunun koyu. Ee, bu makyaja göre ya da ikisini birden karıştıracağım arkadaşlar. Bunu tırnağımla alabilirim. Ya da ilk önce bunu söyleyeyim. Sonra bunu Allah. Koca bir ses çıkarttım arkadaşlar. Alık alık. Kapaklarını takıyorum arkadaşlar. <sighs> Maalesef demin videoyu durdurdum. Durdurmadım galiba ben. Şu anda videoda mıyız bilmiyorum tam net. Böyle desem inanır mısın arkadaşlar? Ee, bir ton daha kullanacağım. Bunu dudağıma ekleyeceğim renk olarak.
Hmm, çok güzel oldu. Arkadaşlar bugünlük böyleydi videomuz. Kanalıma like atmayı unutmayın. Bir sürü eğlenceli video yorumlara yazın. Nasıl bir video isterseniz ben sizin için yaparım arkadaşlar. Ee, bye bye.